Oyun bayramından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Cyberfoot iki bin on beşe bir bakış atacağız. Hemen yeni oyun diyerek başlayalım. Liglerimizi seçelim. Evet, şöyle devam edelim. Takımımızı da, ligimizi buradan, takımımızı da buradan seçtikten sonra ismimizi yazıp milliyetimizi de seçtikten sonra devam edelim. Size yeni eklenen birkaç özellik göstereyim. Evet, formalar eklenmiş oyuna. Tabii bunu bluz diye çevirmişler. Tebrik ederim. Başka da pek de bir değişiklik yok. Hemen maça geçelim isterseniz. Şöyle formasyonumuzu seçip maça başlayalım. Evet, eskiden hepsi aynıydı. Şimdi siyahla belirtmişler bizim hangi maçta olduğumuzu. Önceden böyle teker teker arıyorduk. Evet, şimdi size bir yeni özellik daha göstereceğim. Haftanın takımı. Hemen bakalım. Evet, Müller girmiş bizim takımımızdan haftanın takımına. Oyunda pek fazla bir yenilik yok. Devam edelim. Başka ne gösterebilirim sizlere? Buradan kredi çekebiliyorsunuz. Bir de isterseniz oyuncu satıp tekrar başka bir oyuncu alalım. Mesela Robben'i şu şekilde açık, açık arttırmayla satabiliyorsunuz ve transfer sitesine koyabiliyorsunuz. Biz açık arttırmayla satalım. Size göstermek için yapıyorum zaten. Evet, gördünüz. Şimdi bir futbolcu alalım isterseniz. Şöyle kimi yazayım? Mesela Pato var mıdır bilmiyorum ama. Neyse, başka bir oyuncu çıktı. Bunu almayayım. B ile bakalım. B ile de paramız yetmeyecek. Mesela Türkiye'den bir oyuncuya bakalım. Snyder'a bakalım. Gördüğünüz gibi üstüne çift tıklıyoruz. Daha sonra teklif yap deyip ben şimdi şöyle bir miktar yazacağım ama siz tabi en ucuza almaya çalışırsanız Evet, gördüğünüz gibi kolay bir şekilde aldık. Evet, gördüğünüz gibi burada. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar.